Evet arkadaşlar, e, bu arada gözlüğü beğendiyseniz like atıp abone olun. Bugün bilgisayardan oynuyorum. Hatta ka- e, kanıtlayayım size. Bakın mouse. Ya da durun şöyle kanıtlayayım. Bakın bilgisayar e, ekranı falan var. Videoda göründü mü bilmiyorum ama neyse gösterdim ben artık. Bilgisayarı size tanıtayım. Paint var mesela. Paint'i açtım. Evet, e, şunu tam ekran yap. Evet, hadi tak. Heh, oldu. Tamamdır, şunu şöyle yap. Bakın kırmızı abone ol yazıyorum. Abo abone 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 ol. Abone ol. İyi de şimdi facecam'im burada. Ben şimdi nasıl çıkacağım? Dur dur şöyle yapayım. Heh, oldu tamam. Çıktım tamam. Ee, Google'a girelim arkadaşlar. Google'a girelim. Bu ne? Kapat. Hmm. W W W nokta YouTube'a girelim. Bütün oyunlar burada izleyelim. YouTube nokta com. Evet. Ee, girilmiyor. Girilmiyor arkadaşlar. Girilmiyor. Girilmiyor. Neyse. Biz de başka şeylerle uğraşalım ya. Ne yapsak mesela? Hmm. Ha, oyun falan oynayalım mesela. Oyun oynayalım. Oyun. O- oyun oynayalım mesela. Minecraft var. Flappy Bird var. Şu Paperio ikiyi gene oynayalım. Önceki videolarda oynadım mı pek bilmiyorum ama Paperio iki. E hani şey bu oyunu oynayabiliyordum ya. Ne oldu şimdi? Dur. E, Paperio iki nerede? Heh. Aa. Hani oynuyordum artık oyna. Arkadaşlar artık daha oynamama izin vermiyor. Oynamama izin vermiyor daha.
Neyse. Başka bir oyun falan oynayalım. Oyunları aç. Ne oynasak? Minecraft oynayalım mesela. Minecraft. Açtım Minecraft'ı da. Ne oldu? Hiçbir şey. Oğlum bu bilgisayar, bu sanal bilgisayar oyunu cidden bozuk ya. Başka ne var? Başka, başka, başka. Ha, Flappy Bird var mesela. Flappy Bird oynayalım. Evet. Start var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet. Hayır. Pıçıv. Pıçıv. Ne oldu ya? Olmadı. Sigma Boy. Kanala abone olun millet. Benim adıma kanala abone olun. Ben Sigma Boy'um. İmza isteyenlere şimdiden teşekkürler. Gözlüğü taktığım da iyi oldu ha. Hayır, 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 hayır. Kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar, şimdi e, şu e, şöyle videoyu kırpayım. Aa, kırpmak yokmuş. O zaman kamera kırıldı. <laughs> Şaka şaka, kamera kırılmadı arkadaşlar. E, neyse şöyle ya e, ak, ak, abi şu oyunu o kadar uzun süredir oynamıyorum ki oyunu oynamayı unutmuşum. Oyunu oynamayı unutmuşum arkadaş. Devam ediyorum oynamaya. Hayır, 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 hayır. Hmm. Millet, e, göz, aslında çıldırabilirdim ama sizin karşınızda çıldırmayacağım. Hayır. Ya oyunu oynamayı unutmuşum ya. Oyun oynayamıyorum. Oyun oynayamıyorum abi. Şimdi çıldıracağım. Kapat. Kapat abi, kapat. Her şeyi kapat. Kapattım, başka başka uğraşacak şey yok abicim. Başka neyle uğraşsak mesela? Başka neler var mesela? Şöyle programlardan bakalım. Programlar. Programlarda neler varsa bir e, kurcalayalım. Aa, Run vardı. Run vardı değil mi? Run'ı eklemeyi unutmuşum. Abicim Run eklemeyi unutmuşum. Dur, internet yazacağım. İnternet yazsam çıkar mı acaba? Dur dur. Şunu şuraya al. Yazıyorum. İnternet. Yazdım arkadaşlar.
Aa, internet, internet. Herhalde direkt internet, falan falan filan yazacağız. Şimdi buradan da başka nelerle e, uğraşalım. Aa, bakın şimdi bu artıya basınca ne oluyor biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın, göz üzerine basıyorum. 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 Bastım. Bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Yok, olmadı. Neyse, tekrar yüzü getirelim. Üzerinde daha kısaltabiliyor muyuz? Kısaltamıyoruz. Neyse. Ee, Paint'e bir daha mı girsek? Yok, daha Paint'e bir daha girmeyelim. Ee, başka ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak başka? Program indirmeler, Steam falan, Studio, Google ne yapsak? O, F, K. Ne demek olduğunu anladım. Peki şu F olmasın. Şu F'nin yerine A yazalım. Bu ne demek olduğunu anladınız mı? Bütün oyunlar burada ailesi kral. Bütün oyunlar burada ailesi kraldır arkadaşlar. Daha da kral olmasını istiyorsanız abone olun, like atın. Bir dakika, e, kamera geride kalmış gibi davranacağım arkadaşlar. Bu arada kanala abone olun ve videoyu da beğenin. Bakın, kameram yeni çalışmıyor arkadaşlar. Neyse. Ben yaptım. Bütün oyunlar burada ailesi kral arkadaşlar. Kral. Tamam, sildik. Kapattık bunu da. Başka neyle neyle uğraşsak? Hesap makinesi. Ha. E, bari biraz e, matematik öğrenelim, değil mi? iki artı iki dört. Bakın şimdi iki, bu sefer artı olsun. iki artı iki çalıştı mı? Evet, çalıştı. Tamam. dört nereden çıktı? Sildik. Aa, hatırladım ya. Ben şimdi hesap yapmışım. Bakın iki burada görüyorsunuz artı iki yazıyor. iki artı yazıyor. Bakın dört. Bakın hesap makinesi böyle çalışıyor arkadaşlar. Masa üstünde ya da laptopta falan, bilgisayarda. Ne bileyim işte, bilgisayarda öyle kardeşim. Neyse. Ee, başka ne, başka ne kullansak, başka ne yapsak, başka Ne yapsak? Millet, ben bilgisayar ekranına bakarsam şöyle şuraya bakıyorsam kusura bakmayın. Kamera ters gösteriyor. Mesela diyelim ki diyelim ki e, bu taraf bu taraf gösteriyor. Neyse. Başka kurum, kurumlar, kurum, kurumu uğraştır arkadaşlar. Bu ne? Hmm, neyse, başka, başka bir şey var mı? Hmm. Şu B S O D özdeşleşme. Aa, Windows üç nokta bir, Windows sekiz, Windows on, Windows on. Arkadaşlar benim, benim şeyim var. Benim şeyim var arkadaşlar. Aa, konuşamadım. Neyse arkadaşlar, videom bu videoyu burada kapatacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.